Nedir bağışıklık?
Bağışıklık nedir? Bağışıklık aslında bizim vücudumuzun en önemli sistemlerinden bir tanesi. Şimdi özellikle dışarıdan gelen tehditleri, vücudumuza gelen tehditleri savunduğumuz sistemimiz diyebiliriz.
Hı hı.
Tabii bu tehditler genel olarak patojenler gibi.
Bodyguard'ımız bizim aslında gibi mi?
Evet, aslında bizim bodyguardımız.
Evet.
Patojenler dediğimiz virüsler ki çok popüler oldu son 2 yıldır. Virüsler, bakteriler, parazitler, bunlara karşı vücudumuzu savunan hücrelerimiz, sistemimiz. Ama sadece bu işe yaramıyor. Vücutta oluşan atıkların da temizlenmesine, yani hücresel atıkların, toksinlerin de temizlenmesinde fayda sağlıyor.
Hı hı.
Ya da oluşmuş atipik hücreler dediğimiz işte kanserleşmeye yönelik oluşan hücrelerin temizlenmesinde de fayda sağlayan bir sistem.
Hı hı. Hı hı.
Gerçekten hani bizim için hayati öneme sahip olan en önemli sistemlerimizden biri.
Demirbaşımız yani en önemli direğimiz yani aslında.
Evet, evet.
Peki bu bağışıklık doğuştan direkt bizle birlikte yani direkt kazanılıyor mu bebeklikten itibaren, yoksa sonra arttırılıyor mu yaptığımız şeylerle?
Tabii. Evet, yani bebekken anne karnından doğduktan itibaren tabii ki bağışıklığı düşük bebeklerimizin. O yüzden de ekstra bakım, ekstra koruma gerekiyor. Sadece anne sütünden aldığı immünoglobulin A dediğimiz bir savunma molekülüyle beraber o savunmayı, korumayı sağlayabiliyor bebeklerimiz.
Ama o da 6 ay kadar.
Ama o da 6 ay kadar, evet.
6 ay kadar.
6 aydan sonra yavaş yavaş
6 ay mı koruyor hocam?
Tabii.
O kadar.
yani
Anneden geçen antikorlar doktorun dediği gibi 6 ay koruyor.
Aha.
Ama bizim çocuğu nasıl beslediğimiz, özellikle bağırsak florasını doğru oluşturmamız çok önemli. İşte o küçük çocuklara, sizde çocuk var mı?
çok önemli, evet. Evet, var. <laughs> Artık çocuk değil ama.
Küçük yoktu. <laughs> Artık kocaman.
<laughs>
Yani şöyle, çocuklara 1 yaş, 1,5 yaş, 2 yaşa kadar gerçekten çikolata, fast food, asitli içecekler, kızartmalar, aşırı tuzlu, aşırı doymuş yağlı vermek çok yanlış.
Kesinlikle.
Yani kibar tabiriyle çok yanlış. Çocuğun obez olması, hasta olması, bağışıklığın düşmesi için esasında iyilik değil, belki de kötülük yapıyorsun.
Kötülük yapıyor.
Burada en çok da anne babalar da yoğun çalışıyor ya, anneanneler, babaanneler, dedeler al sana çikolata, al sana hamburger, al sana fast food, al sana patates kızartması, cips vesaire derken bozuyorlar.
Evet.